Sen artık benim değilsin. Senle geçen günlerimi düşünmek istemiyorum artık. İstesek de, istemesek de o günleri geride bıraktık. Ayrı düşeli yıllar oldu. Kendimize yeni bir dünya yarattık. Sen artık benim değilsin. Anlayalım bunu artık. İsmini duyduğumda yüreğim cız ediyor. Resmini gördüğümde gözlerim yaşa boğuluyor. Her şey mazide kaldı ama yüreğime söz geçmiyor. Sen artık benim değilsin. Lakin gönül anlamıyor. Öyle zamanlar oluyor ki gözlerine bakıp konuşmadan dertleşmek istiyorum. Gülüşün aklımdan çıkmıyor. Karşıma geçip gülmeni bekliyorum. Ama unuttuğum bir şey var. Onu hatırlayınca üzülüyorum. Sen artık benim değilsin. İstemesem de bunu biliyorum. Seninle ilgili hayaller kurmayı bile yasakladım kendime. Kurduğum hayallerin peşine düşerim diye. Dönüp de bakmıyorum yıllardır maziye. Sen artık benim değilsin. Yaşa hayatını güle güle. Sen artık benim değilsin. Yaşa hayatını güle güle.